Hoş geldin ya şehri Ramazan, hoşça kal ya şehri Ramazan. Herkese merhaba, tak tak.
Merhabalar.
Ramazan bayramınız mübarek olsun efendim.
Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz.
Hatta ve hatta yaşıtlarımızın da yanacıklarından öperiz.
Evet, e, nerede?
Luna da selam gönderiyor galiba şu anda.
Lunacık, bir şey mi söylemek istiyorsun kameralara?
Aa, elimi kapacaktı yine.
<laughs>
<laughs>
Şu eski Ramazanlar olsaydı da pandemi olmasaydı, kapanma olmasaydı da kapı kapı dolaşıp şeker çikolata toplasaydım ya.
Ya. Vay be.
<laughs>
<laughs> İbrahim'in aklı hala toplayamadığı şekerlerde.
Vallahi bu bayram çikolatasız geçecek, ne yapayım? <laughs>
Vallahi benim de aklım o eski manilerde böyle bir tane bile davul sesi duyamadım ben bu sene ya, böyle dangıdı dangıdı dangıdı. O davul sesi gelecek yani Jumanji gibi.
Doğru. <laughs>
<laughs> Neyse velhasıl kelam. Umarız iyisinizdir. Umarız enerjiler yüksektir. Umarız bir şekilde moral bulacak bir şeyiniz vardır. Bizim gibi <laughs> falan.
Evet ya. Yani bizim çok şükür sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Yani keyfimiz de yerinde diyelim ama sadece uzun süre sabit kalmaktan dolayı işte günler birbirinin aynı tekrarıymış gibi geliyor ama arada kitap okuyoruz, işte ne bileyim film izliyoruz, vaktimizi Luna ile geçiriyoruz.
Evet. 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 <laughs> Onun dışında da zaten yapacak bir şey yok. El mahkum çekiyoruz. <laughs> Yani modumuzun düştüğü zamanlar oluyor tabii ki.
Evet.
Yani İbrahim beni dürtüyor. Ben onu cimcikliyorum. <laughs> Luna ikimizi ısırıyor derken enerjimizi yükseltiyoruz. Yoksa onun dışında zaten sürünerek devam ediyoruz. <laughs> Bu videoda da Luna ile geçirdiğimiz günlerden birini göreceksiniz.
Evet.
Yani e, aslında Luna ile geçirdiğimiz diye özellikle belirtmeye gerek yok. İşte burada yürüyüş yaptık, e, vakit geçirdik.
Evet.
Neler yapmışız? Luna buna nasıl dahil olmuş? Hep beraber izleyelim.
O zaman hadi izleyelim. Bakalım Luna'nın şu sempatik yüzü arkasında neler var?
Şu an <laughs> Nün arkasında neler var? Bizi bekleyerek gittiğin için teşekkürler Luna. <laughs> Aferin sana.
Evet, şimdi Luna'nın ilk defa yüzüşünü göreceğiz. Bakalım yüzebilecek mi?
Suyla yüzleşmesi. Dıdın.
Gel buraya gel.
Velet.
Koş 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 koş.
Gel buraya evlat. Nasıl geliyor ya?
Koş koş koş.
Aferin kızıma.
Koş bakalım koş. Luna. Hazır mısın?
Aa, direkt girdi vallahi.
Oo, buz gibi. Gel bakalım evlat.
Koş koş koş, çabuk çabuk, aferin. Luna ilk defa yüzdü. Nasıl, güzel mi yüzmek, nasıl bir duygu? Gel kızım koş.
Ben İbrahim'e. İbrahim de sırılsıklam olmuş. Ay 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 ay.
Biraz da yıkayalım.
Devam et evlat. Çırpı. Tipe bak ya. İbrahim ve Luna kırlarda sonsuza dek koşup oynadılar. <laughs> Ay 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 ay.
Bunun bütün güzelliği tüyleriymiş ya.
<laughs> Maymun.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya? Çok da zayıfmış.
Bu nasıl bir güzellik?
Çok da zayıfmış, öyle çok kilolu değilmiş. Dur kızım, dur dur. Oy.
Lunacığım ne yaptın ya sen kendiye?
Oy.
Go go go.
Hadi kızım koş. Isınmak için koşuyor, görüyor musun?
Aferin ona.
Çok kurnaz ya.
Böyle etrafı da göstereyim. Aşırı orman.
Gel çözeyim seni, gel. Bekle. Burada.
Luna'nın maceralarında <laughs> bu hafta. Evet, kene çıktı.
An itibariyle hala dolanıyor şu an tasmasında.
Evet. Şurada bir kene var. <gasps> Ne olacak şimdi? Bu çok küçük bir şey yani.
Zıplayıp eline gelmesin.
Biz bunu nasıl bulacağız vücudunda? Kızım?
Bir de kıl yumağısın yani. Ya kulağının içine girerse ne olacak?
Oy. Yok ya. Aha.
Şöyle bulmak çok zor.
Ha yok şey. Artık her gördüğüm siyah noktayı kene sanmam.
Yalnız o keneyi kaybetmeyelim. Ha.
O gitti şu anda. Neyse sonuç olarak ta tasmasında değil artık.
Şöyle masa. Masaya bir vur bakayım.
Ne oluyor kızım?
O uçtu mu acaba ya?
Uçtuysa da benim siyah terliğimin üzerine... Aha burada.
Nasıl gördün ya?
Yok o karıncaymış. Türk'ün keneyle imtihanı. <laughs> Biri de bana böyle yemek yedirsin ya. <laughs> Bu nasıl bir keyif?
Bu nasıl bir güzellik?
Babasının elinden tek tek yiyor. Luna üstündeki üstündeki şeyler ne?
Oh.
Bir dakika.
Banyo yap. Gel burada yemek ye. Ne güzel hayat be.
Allah yine bir şey var burada ya.
Kene mi? Alamadın.
Allah dur Luna dur ya. Nerelere giriyorsun sen?
Kenoş. Değil galiba bu sefer.
Tamam al bakalım.
Üç tane kene çıkardık Luna'nın üstünden.
Bu ne?
Aşkım onlar şey değil yani.
Vallahi keneye benziyor. Artık korkuyorum ya.
Sen onları ayırt edemiyorsun.
Al bakalım.
Ay şu kuyruğa bak ya.
Şu nasıl bir yatış ya? Güneşte ısınıyor. Üşüdü. Su çok soğuktu ya.
Sen çekilsen o güneşlenecek. Aynen.
<laughs> Ben herkesin güneşini kapatıyorum galiba.
Ay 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 ay.
Al bakalım.
Merhabalar.
Güven siparişleri getirdi. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz her zaman.
<laughs> Hayatımızı kurtaran delikanlı. <laughs> Güven eczaneden ilaçlarımı aldı geldi. Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim her zaman.
Ayağına sağlık Güven. Beni büyük bir dertten kurtardın. Oh ne güzel memleket ya. Çayı yapan ben, nemalanıp koyan sen.
Öyle. <clears throat> Uyanık olacaksın bu devirde.
Vay be, uyanık olmadığımız için kaybediyoruz demek ki.
Son noktayı, imzayı ben atarım.
<laughs>
<laughs> En son çayı kim götürürse, servisi kim yaparsa çay onun demektir.
Tamam o zaman. Bulaşıklar da senin. <laughs>
Ne alaka? Şimdi benim söylediğim mantığa göre bu ne alaka?
Evet. Vallahi hava akşam olunca soğudu ya.
Burada bir Karadeniz atmosferi etkin olduğu için şekerliğimi alıp geliyorum.
Şu şekeri bıraktıramadık sana ya Burçak.
Vallahi şekersiz çay olmaz arkadaşlar. Öbürü şey oluyor yani. Çay değil o, başka bir şey oluyor.
Doldurduysan alabilir miyim çayımı acaba?
Şurada iki şeker muhabbeti yaptırmadın ya. Bir on.
Ya arkadaş elim yandı. Tut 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 tut.
Eee.
Tut vallahi yandı.
<laughs> Ne oldu?
Oo arkadaş ya.
Ay ne kadar nanem oldu ya.
Nane molla mı? Kulbundan tutuyorsun. Diğer tarafından tut da kulbundan bana ver.
Böyle alacaksın.
Ben nasıl alayım böyle?
Challenge bu. Böyle alacaksın.
Dur o zaman şöyle üstünden alayım. Ha, şöyle.
Hadi bakalım. Bakalım İbrahim çayı dökmeden götürebilecek mi?
Didin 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 didin. Yaktı beni. Açana bu Karadenizli yaktı beni de. <laughs>
Hiç yapamıyorsun Karadeniz'de.
Valla Karadeniz şivesi. Haçana bunlar yaktı beni de. Ha bu Karadeniz'de uşak yaktı beni.
Ya aşkım dilini böyle yaktı beni falan yapmayacaksın. Çok yuvarlıyorsun.
Valla buradan şöyle söyleyeyim. Hemen ben de geçeyim kameralar karşısına.
Ulusa seslen İbrahim.
Evet, bir dakika sesleniyorum. Tutabilirsem <laughs> sesleneceğim Ulus'a. Benim eniştem hasbehas Karadenizli, Trabzonlu.
Ee, yine ne yumurtlayacaksın acaba?
Böyle konuşuyor. Ethem abi böyle konuşmuyor musun da? Uy Ethem abi.
Ya.
Uy kayınço gelmiş da. <laughs>
Ama o öyle yapıyor da sen o yapamıyorsun.
Evet, ben yapamıyorum evet. Bir Ethem abinin yanında bir hafta kalmam lazım.
O, o da öyle, evet doğru söylüyorsun aslında.
<laughs> Öyle konuşuyor.
Ya, çok yuvarlıyor. Evet, çok öyle yuvarlıyor.
Konuşmuyor mu?
Ama o bence ne biliyor musun? Kibarlık da içinin içine girince öyle oluyor.
O da var. Bir de tabii Karadeniz'de bölgeden bölgeye ağız farklılıkları da var. Yani Artvin bölgesi farklı konuşuyor. Rize, Trabzon, Giresun, Samsun.
Çok biliyorsan Karadeniz'e git.
Valla ben gitmek istiyorum.
Şu yeni karavan yüzünden Karadeniz'i ertelemek zorunda kaldık. Yoksa bizim böyle küp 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 kalpler Karadeniz diye atıyordu.
Bana kalırsanız ben şu dakika Karadeniz'de olmak istiyorum. Yeni karavan yüzünden diyor. Bu karavanı yaparken de Karadeniz turumuz ertelenmişti. İlk Karadeniz'e gideceğiz demiştim, değil mi?
<laughs> Karadeniz.
Haçan ben Karadeniz'e gitmek istiyorum da.
Karadeniz.
<laughs>
Ha bu uşağın da dili çok uzadı ha.
Ay. Aa.
O dilini keserim ha.
<laughs>
Ben bak kibarlık olmayınca işin içinde böyle <laughs> oluyor. Aa.
Ey Pokiyen uşağı.
Ne?
<laughs> Pokiyen uşağı.
Kurt kafalı. Peki İbrahim. Ha bu kurt kafalıya ne diyorsun?
<laughs> Ne kapalı?
Kurt kafalı.
Ne yapmış o gariban ya?
Bu mu gariban?
Kangallar yüzünden bağladık şuraya garibanı yani. <laughs>
Bakın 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 gariban görün. Elimi yemeye <laughs> çalışıyor.
Oo!
Luna bir, Burçak sıfır. Evet kızım evet.
Kemirgene bak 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 bak.
Aa, kız ana.
Gitti. Dur kız, yırttın, her şey bana zarar olarak geri dönüyor. <laughs>
Kız seni mahvederim ha. Bana bak. Bana bak uşağım. Bana bak hele. Bak hele bak. Isırmak yok. Anlıyorsun beni.
He?
Isırmak yok ha. Anladın onu.
Şuradaki şeyi gördün mü bak Burçak. Bak gördün mü şemsiyenin tahtası ne hale gelmiş.
Onu o kot kafalı mı ısırmış?
Abu abu ha. Lensi de parçalayacak.
Kızım yapma da, yapma da. Anladın onu? Ha? Isırmak yok ananı babanı ha. Ananı babanı babaanneni kendini de yaktın kızım. Herkesi yaktın, yedin, ısırdın. Allah gidiyorum İbo. İbo.
<laughs> Ağzı büyüdükçe.
İbo. Kızım. Bak hele bak Luna.
Ha bu uşak azmış da.
<laughs> Kudurmuş ya bu.
<laughs>
Kız dur kız, iki dakika bir şey anlatacağım ha buraya.
Luna, Luna, hayır. Hayır de Burçak, ısırmasına izin verme.
No Luna no.
Hayır diyorum, anlamıyor da. Kız bırak, bitirdin beni.
Onu oyun zannediyor. Şu an o yüzden aslında.
Neyi oyun zannediyor İbrahim? Yedi bitirdi ya beni de. Ana bundan sonra böyle konuşuyormuşum İbo.
Canı kemik yemek istiyormuş.
Asla aşamıyormuşum. Ye kızım ye. Ananı ye. Ye ananı. Günün en güzel saatleri bu oluyor genelde. Çünkü kuşlar cıvıldıyor. Serin iniyor.
Evet.
Gündüz çünkü çok sıcak. Başka ne oluyor İbrahim?
Başka bir sessizlik oluyor. <laughs>
Evet. Tam akşam vakti. Ne olacak böyle İbrahim?
Ne aşkım?
Azıcık dem vur bakayım. Birazcık motivasyon ver bana. Bugünler geçecek. İyi olacağız. Enseyi karartmak yok falan.
Valla bu dönemde aslında bu yaşadığımız yüzyılda, bu çağda en önemli şeyin sağlık olduğunu bir kez daha anlamış olduk yani.
Yani.
Paradır, maldır, mülktür, onların hiçbir değeri yok. Onlar bir şekilde işte çalışırsın, e, biriktirirsin, olur ama sağlık geri gelmeyecek bir şey. O yüzden gençlik bence, zaman en önemli şey zaman. Zamanın kıymetini bilmek gerekiyor yani.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler.
Ben de bana elini uzattın zannettim.
<laughs> Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.
<laughs>
Bu kelebek bu arada. Peki bir soru.
Buyurun. Çayı alırken kafana dökme ihtimalin nedir?
Altı kere dokuz.
Öyle dök babacığım. Aşkım birazcık istersen kenara çekil. Dökülme olasılığı yüzde doksan beş.
Challenge'ın olsun bu da senin. Yarını düşünmeden çıktık yola. Ne yapacağız lan biz demedik. Bazen böyle bir an geliyor. Ne kadar saçma bir şey yapmışız gibi. Sonra bazen bir an geliyor. Ulan iyi ki yapmışız gibi. Bu herhalde insanın ruhuyla, psikolojisiyle ilgili. O gitgeller. Neyle ilgili?
Valla çok yani net olarak ben de neyle ilgili olduğunu bilmiyorum ama bugüne kadar hep yarını düşer, düşünerek yaşıyoruz. Yani öyle de yaşadık zaten. İşte okul oku, üniversiteye git, bir iş bul, çalış, para kazan, işte evlen, hayatını kur, ev, evine güzel eşyalar al, bir araba al, şunu yap, bunu yap derken hep planlar, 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 geleceğe yönelik planlar.
Bir süre sonra şey oluyor böyle artık. E, e bundan sonra artık yarını değil bence anı yaşamak gerekiyor yani. Yarın için evet tabii ki yarın için birikim yapabiliriz ama o yarın için birikim yaparken bugünü kaçırıyoruz aslında. Çünkü bugün yaşıyoruz, şu an yaşıyoruz yani.
Bence en acısı ne olur biliyor musun? Yarın yaşayacağım deyip böyle bir birikim yapıyorsun yapıyorsun sonra yaşayamadan tık gidiyorsun.
Tabii o, o daha kötü işte.
O kötü yani.
O çok kötü. Pandemi biraz insanlarda bu etkiyi yarattı yani. E, emeklilik zaten insanlarda belirli bir noktadır ya. Çalışayım, edeyim, emeklilikte işte bir evim olsun, bir e, emekli maaşım olsun. Ondan sonra çıkayım hayatın keyfine varayım. Özellikle kamp, karavan, çadır. Yani karavancıların yüzde sekseni düşündüğümüzde emeklilerden oluşuyor aslında. Genç karavancıları görünce çok şaşırıyorlar. Nasıl yani siz çalışmıyor musunuz? <laughs>
Ama şöyle bir şey var ya. Gerçekten bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi nasıl geçiniyorsunuz da. Vallahi böyle büyük paralara gerek yok. Evde ne yiyorsan azıcık aşım, tasasız başım.
Aynen.
En sevdiğim felsefe. <laughs> İbrahim'den incileri dinlediniz. Güzel soru sordum değil mi? Aklını aldım iki dakikada.
Güzel soru.
Bu arada aklıma bir şey geldi. Onu geçen gün İbrahim'e sordum fakat bilemedi.
Neymiş ya, merak ettim şimdi.
Hazır aklıma gelmişken size de sorayım.
Sor bakalım.
İnternetten de baktım, böyle bir şey yok. Tamamen benim <laughs> ürünüm. Saçma sapan bir şey. Bakalım sizler bilebilecek misiniz? Soruyorum.
Sor.
Eğlenceli ata ne denir?
Gerçekten bana saçma geldi. <laughs>
Bakalım bir tahminler olacak mı? Onları yorumlara bekliyorum.
Aslında bana ne olduğunu söyle.
Sen doğru cevabı bilemedin. Sen de herkesle beraber öğreneceksin.
Tamam, kamerayı bir dakikalık kapatıyorum. Söyle bakayım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hayır olmaz.
Hadi ne olur. Bak kulağıma fısılda. Hadi aşkım. Söyle.
Ya hayır, herkese...
Hayır hayır. Hadi lütfen lütfen. Vallahi çok merak ettim. Ya Allah aşkına ya. Bu ne? <laughs>
Sana ne? Niye yargılıyorsun ya?
Neyse arkadaşlar lütfen Burçak'ın <laughs> sorusunu bilenler yorumlara yazsın. Ben ipucu vermeyeceğim. Bakalım bilebilenler var mı?
Üf müf yapıyorsun yani.
Vallahi senin esprin, senin espri anlayışınla.
Sen kend... Tamam bir şey söyleyeceğim. Daha iyisini yap da gülelim o zaman.
Ben o konuda sıfırım ya. Espri anlayışım yok benim.
Maşallah. Yo estağfurullah, sıfır falan değilsin. Gayet de iyisin. Bizi gerçekten iyi yargılıyorsun. O konuda bir şey yok.
<laughs> Yargı dağıtıyorsun ha. Abiler geliyor.
Derinden kangalların sesi geldi. Ne oldu?
Kaçtı hemen ha.
Burada antrenman yapıyor Luna.
Vallahi bunun korkusu yok Burçak ya. Bu, bu büyük köpeklere kafa tutuyor yani.
Aa!
Aa.
Alaaddin. <laughs>
Bu <laughs>
Şener Şen gibi koşuyorum.
Luna bebek topun başında. Luna. Ve yakalandı.
Vay! Tuş oldu. Allah Allah, bu niye böyle oldu ya vallahi.
Ve cibinikli hamağın içinde devinen bir <laughs> fok balığı.
Abi ben niye buna sığamadım ya? Arkadaş bir şey söyleyeceğim. Bu bende olmadı ya. Evet, herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda cibindikli hamak tanıtımı yaparken <laughs> ölüyorum.
<laughs> Ama güzelmiş bu arada.
Abi ben buna böyle olamadım ya bu.
Biraz daha yukarı kalkması gerekiyor yani. Çok yere yakın olmuş.
Bir de sallanmıyorum ki. Beni biraz ittirir misin aşkım?
Doğru. Sallamam gerekiyor. Ver elini bana.
Elimle mi sallayacaksın?
Tut elimi.
Ne yapıyorsun?
Dur bekle.
<laughs> Aa! Ne yapıyorsun?
Seni dereye uçuracağım. Tümden kurtulacağım senden.
Lan! İbo, kafayı çok kötü çarpıyordum bak ha. Bir şey söyleyeceğim. Bir kere bence çok mantıklı bir icat bu.
Bence de.
Kene var burada. Bilimum börtü böcek var, arı var.
Evet.
Bu cibinlik beni dış dünyadan koruyor.
Şu an mesela üstüne bir şey düşmüş. Bak gördün mü? Bak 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 bak. Şu.
Ha, cibinlik olmasaydı ağzıma düşeceğiydi.
Ana vallahi kene mi bu?
İbrahim bu çok güzel ha. Sevdim.
Kalk azıcık da ben sallanayım ya.
Seni taşımaz.
Nasıl taşımaz? yüz yirmi kiloya kadar taşıyor yazıyordu.
Tamam, sen yüz otuzsun.
Bak yok artık ya. Bu arada arkadaşlar e, kilonlarımı merak edenler için kimse etmiyordur haliyle. Ben yüz kiloyum. <laughs>
İbrahim şu an kamerada kendimi gördüm de adeta bir kozayım ben. Ay İbrahim bunu al.
Sinek o aşkım, sinek bir şey değil.
Ha.
Ay sen de ne kadar ya.
<laughs>
Doğaya gelmişim, börtü böcekten mi korkuyorsun?
Gez be.
Ay İbrahim şunu al.
Ya nedir bu doğaya geldim doğaya geldim, Allah Allah. Topraktan geldik toprağa döneceğiz.
Merak etme.
İbrahim sallasana.
Doğadaki en tehlikeli varlık insan.
Sensin.
O yüzden diğer hayvanlardan korkmana gerek yok.
Ne? <laughs> Ya, <laughs> ya düşüreceksin. Ay midem bulandı. Tamam gidebilirsin. Hatta telefonumu da getirirsen sevinirim aşkım.
Hadi kolay gelsin. Helikopter oldu bak.
<laughs> Ya şimdi şey var ya.
Uçacağım birazdan.
Bunu al yeni gönder. Pırr, olmuşum helikopter. Papa yat yere dedi amca.
Pat pat. <laughs>
Huu. Bilmiyoruz bu arada. Böyle saçma şeyleri bilmiyoruz. Bir şey söyleyeceğim İbrahim. Gelsene dans edelim. Videolarda. Ha ha ha. Çı, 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 çı.
Bam bam bam.
Hadi koreografi yapalım.
Hadi. O bana var ya çarpacak ha.
Çarpmaz aşkım, çarpmaz. Yılan dansı. Bağcılar yılan dansı.
Nina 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 nina. Aynen. Arizona kertenkelesi.
Arizona kertenkelesi hedefine doğru yaklaşmaktaydı. Apache dansı çok güzel yaparsın mesela. <laughs> Hop.
Aynen yaparız kardeşim.
Düt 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 düt.
Aa. Ama müzik yok işte.
<laughs>
Müzik olacak ya. Bak buralar coştur coştur yani.
Ben altta videoya müzik eklerim. Sen devam et aşkım.
<laughs> Allah bilir o zaman ne çıkar.
Bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Günü Burçak hazin sesle kapatıyoruz. <laughs> Teneke ses oldu size hazin ses.
Yine bir yaprak dökümü, yine bir ayrılık vakti. Ama merak etmeyin, bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz efendim.
Bizden kurtuluş yok. <laughs>
<laughs> Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum, yoksa sadece bana mı öyle geldi ama İbrahim bu videoda bana aşırı yüklenmedi mi ya?
Yok canım.
Sürekli bir yargı dağıtmacalar falan. Bu ne kardeşim ya?
Estağfurullah aşkım, olur mu hiç öyle şey ya?
Yo, itiraf edeceksin.
Evet, çok yüklendim. <laughs>
<laughs> Neyse, zoraki de olsa boğazımı da feda etsem yine de itiraf ettirdim.
Yani.
Ha, bu arada hatırlatmam gereken bir mevzu bahis de var.
Neymiş o?
Arkadaşlar, abone olanlar, abone olmayanlar, abone olmayıp aboneymiş gibi davrananlar, yeni gelenler lütfen kendilerine bir iyilik yapsınlar ve kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Evet, bu arada
Hatta ve hatta en az üç tane akrabalarını getirirlerse <laughs> memnun oluruz.
<laughs> evet, bayram mesajı atıyorsunuz ya, bizim kanalın e, en son videonun linkini de gönderirseniz daha iyi olur yani.
Oo.
<laughs> Bu arada ben de şeyi soracağım bak, kanala abone olanları ben biletini almış bizimle birlikte yolculuğa çıkan yolculara benzetiyorum. Hatta koltukları bile belli.
Hmm. Ben muavinim.
Ben de kaptan. <laughs> Seyahate çıkıyoruz. Onlar da bizimle birlikte seyahate geliyorlar.
Has yolcular.
Sürecin başından beri bizimle birlikteler.
Hatta ben onlara arada böyle çay kahve ikram ediyorum.
Öyle ara durakta inmek de yok. Son durağa kadar geliyorlar yani. Onlara has abonmanlar yani.
Yalnız son durak belli değil.
<laughs> Abone olmayan yolcular ise kaçak yolcular. Böyle arka kapıdan binmiş, biletini almamış ya.
Muavin fark edene kadar bir iki durak gideyim abi.
<laughs> Aynı şey gibi ya bizim öğrencilik dönemimizde ya. Akbil basmadan binebilir miyim acaba? <laughs>
Ama YouTube kabul etmiyor kaçak yolcu arkadaşlar. Muavin de fark ederse <laughs> çok pis olur ha.
Çay kahve muavinden bu arada. Evet.
Tamam, o zaman lütfen herkes şu anda mesajı aldı. Mesajımı aldığımız için <laughs> lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Mutlu bayramlar. Bu arada bayramınız şeker gibi geçsin inşallah.
Şeker gibi mi geçsin?
Evet. Öyle derler ya.
Ya üf, çok eskisin ya.
<laughs> Ya bir çikolata yiyemedim ya.
Kapat kapat.
Bir çikolata ya. Yok mu bir çikolata?
Çiklat. Çiklat.
Gece gece bir ses duydum. Araçtan mı diye endişelendim ama bir de ne görelim, sesin kaynağı burada.
Tabii bugün dereye girdi. Yoruldu. Şimdi fosur fosur uyuyor Luna bebek.
Demin de rüyasında yüzüyordu böyle.
Bu gece bize uyku yok. Luna, kalk, Ö S S'ye geç kaldın kız, kalk.
Luna. Luna.
Hadi gidiyoruz.
Oy öleyim.
Oy öleyim sana, öleyim.
<laughs> Anahtar kelime.
Oy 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 oy. Günaydın.
Gidiyoruz.
Oy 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 oy. Sen çok mu yoruldun yahu? Ne kadar çok yorulmuş benim kızım ya. Bu ne uykuculuk anneciğim.